Evet, Giresun Kalesi P O V yürüyüşümüze başladık. Nasıl hissediyoruz hocam? Ben göğsüme bağladım. O yüzden şöyle dönüyorum kendi vücudumuna.
Çok iyi. Martı çadır ev yapmış.
Bana da öyle bir
Harika.
bize yetmiyor.
Hain martılar. Bir martıyla ben bir mücadeleye gireyim. Gelirse. Kral bir gelsene ya. Gelmedi. Vay.
Buradan uçsak daha güzelmiş.
Gel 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 hele gel.
Çeksene buradan bak, çok iyi.
Giresun.
Boka basma kollarını.
<laughs> Neye basmayayım abi?
Boka basma. Yeri de göster de nereye dizin.
Giresun. Neye basmayayım abi?
At at. Göster de nereye.
Mehmet Yılmaz. Yılmaz Mehmet'e. Neye basmayayım abi?
Yeri de göster de nereye.
Giresun. Neye basmayayım abi?
O dayıyı da atla şeye güzel.
Dayı?
Giyersin. Dayının diki güzel.
Ha.
Ne yapacağız ya? Böyle bir şey değil. Kaleye doğru mu çıksak acaba ya? Gelmiş. Drone'un pilini yüz olsaydı aslında kalede değişiklik.
Çok iyi.
Çok çok hor kullandık abi ya.
Bu kalede bir bok yok.
O zaman ne? <clears throat> Bir geldiğimiz yer var ya, denizi gören o.
Ha, aşağıdaki mi?
Nasıl ama?
Hmm.
Ne o?
Efe.
Görüntüye bak be.
Ne?
Yukarısı. Ters çevirdim.
Telefonla mı çektin?
Ha.
Çok iyi. Instagram'ı iyi takip ediyorsun, aferin.
Bildin değil mi onu?
Bildim.
Lütfen.
Arabanın üstüne yapıştırıyorlar falan böyle ipneler.
Tabii.
Güzel oluyor.
Şunu da çalıp durmasın artık, bak telif yiyecek videom ya. Aa. Ne senden önce ya. Dövmeye senden önce yazmışlar.
Oğlum bura bildiğin şey olmuş ya.
Mesire alan.
Mesire alan olmuş amına koyayım. Böyle bir şey değildi buralar.
Ama şimdi videoda küfür müfür. Meriç Göksel aynı.
Sen donatlı gidiyorsan bok diyorum. Kolunu bok oldu. Kaçsana.
Ha sen video mu çekiyorsun şu an?
Aha.
Bak bak. Yeri de göster de nereye. Senin dönek lan bir şey var mı ileride? Abi.
İlerisinde belki vardır.
Niye?
Hadi
Bu genel olarak bir şey yok. Tamam demek ki şey yapalım.
Mısır mı ya?
İçinizde kalmasın.
Gelmişken. Kayıt.
sekiz dakika olmayınca şey olmuyordu o yüzden hocam.
Ne?
sekiz olması lazım. sekiz altı pek reklam için verimli olmuyor.
sekiz altı.
Ya bunu vallahi tutacağım ha.
Reklam derken?
<laughs> Korktu bak.
<laughs> Tutacağım.
<laughs>
Vallahi tutacağım.
Şöyle boynunu kıracağım. Mangalın üstüne atacağım direkt.
Hiç yemediğimiz şey mi martı eti ya? Yerik.
İyi pişmişse güzel.
Tabii canım.
İyi pişecek ama.
Tadını ayırt edemiyorsun zaten tavuktan. Onlar ne afat?
Bak çadır yardımı yapıyor.
Ne bileyim.
Bence şeyi yapıyor ya.
Oradan bayıra tırmanıyor değil mi?
Kale. Gelin bir çıkak ya, ne olacak?
Bak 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 geliyor, tutacağım. Tutamadım.
Önce güzel yiyoruz ya. Buradan gitmeyin, şuradan gidiyor.
Hadi.
Balkona gidiyor.
Bir iki at.
Ne oldum be abi?
Oğlum oraya ayrı bir yere gidiyor.
Balkonda da bir şey yok ya, gelin dönün. Yemek acıkmadım.
Yo hiçbir yerde hiçbir şey yokmuş o zaman. Biz boşuna çıktık buraya.
Evet.
Bir drone muydu? beş dakikalık drone mu?
Çekiyor mu?
Evet. Şu an kayıttayım.
Önü yok.
E, kapattım şarjı az gitsin diye.
Öyle mi?
Tabii. Şu L E D'i de kapatacağım da anlayayım kayıtlı olup olmadığını diye kapatmıyorum.
Ne çekiyor?
Seni.
Tamam.
Kamera, görüntü. O neymiş?
Kamera mı?
O ne? O ne ya?
Şey mi bu?
Yine de Ankara çok güzel canım.
Güzel ya.
Yeşil ya.
Kesinlikle.
Bu çok yeşil. <laughs>
Biz bozkır seviyoruz ya.
Boxer.
Bozkır, Yozgat o zaman.
Tabii.
Harika.
Ne yapıyorsun şimdi?
E gidek yani, ne yapacak?
Yozgat ne alaka oğlum bozkır?
Çıkmayak yere gelin bir yer.
Bozkır'ın tezenesi.
Salak Kırşehir orası.
Dibi Yozgat.
He? <laughs> Ne alakası var ya? Sonra hep mangal mı çıkıyorum ya? Mehmet ya ben sevmiyorum.
Dondurma ye. Piknikte dondurma ye kardeşim. Ekmek.
Evet mi ya?
Ama gerçekten böyle bir sokum ekmek varsa birilerinde mangalda öyle bir koktu ki.
Gergedan.
Sizin de karnınız acıkmadı mı ya?
Acıktım yani. Tok olan karnım acıktı. De burada yemek öyle bir yer var mı?
Ne bileyim.
Hep mısır falan kola mola.
Burada öyle yemek bir şey yok.
Adam gibi.
Ne adam gibi, ne kadar cinsiyetçi bir kelime ya.
Onun için onun, onun için şey yapalım.
Ha?
Adın adam gibi mi desin?
Ya? Ayıp değil mi o?
Cinsiyetçilikle ne alakası var?
Duygu güne iki.
Cinsiyetçi bir kelime. Ha.
Duygu var da yokluğunda sev.
Salak. Bu bir deyim.
Allah. Bak Duygu hakkını savunuyorum Duygu bak.
Deyim, deyim.
Adam gibi ne cinsiyetçi.
Duygu ne alaka oğlum şimdi?
Biz geçen sefer İstanbul'a giderken tartıştıydık onu.
Niye?
İşte aynı böyle boş. Çok bir sebebi yoktu aslında.
Kızı mı aşağıladın?
Sosyal tesisler yok, ben yapmadım. Mehmet abiyle Oğuz abi yaptı.
Aşağıda bak lan sen de ama.
Yerin dibine sokmaya çalıştınız abi.
Harbi mi diyor?
Tabii. Kız arkada ağlıyor. Halkada kız diye dalga geçiyorlar hala da.
Bunlardan iki tanesini merkezde sallandıracaksın. Bak bakalım bir daha alıyor mu?
Cinsiyetçi oldu ama sallandıracağın deyince erkek gibi oldu.
Ne alakası var abi?
Evet. Sa-
Tabii ki bir alakası yok.
Sen, sen neyi sallandırmaktan bahsediyorsun?
sadece sadece <laughs> sadece erkekler sallandırıyormuş gibi.
İşte duygu da öyle alakası yok.
Çakıyı nasıl sallayacaksın?
Ben geri geri çıksam daha sağlıklı gibi duruyor amına koyayım. İleride dönecek bir yer yok valla.
Biz araba geçemiyorduk. Arkaya iki üç tane daha koymuşlar.
Abi. Allah'ından bulsun.
Tatlı çocuk.
Benzinle nasıl yetişiyorsunuz ya? Biz böyle bence hemen binmeyelim.
Bilmiyorum. Hatta yürüyelim biz aşağıya. Gel abi siktir et.
Hatta aynen tanımazlıktan gerek.
Çevirsin çevirebiliyorsak. Kalsın bir orada da.
Gülerik. Guleley guleley. Dur bir dakika dayı. Abi hemen çık ya çıkıyorsa.
Aa ben şu marketten bir sokum bir şey alayım. Bir şey istiyor musun ya?
Abi soda mı içsin ya? Soda alsana ya bana.
sekiz lira ikisi. Tam oraya da verebilirsin, fark etmez. Gel sen gel.
İki tane de sade soda alabilir miyim abi?
Aynı böyle dümdüz yapıştır. Yürü yürü.
Dönmeyeyim mi buradan?
Dümdüz dümdüz, o ileride dönüş var. Git. Motorun var senin. Çık şuraya, çık şuraya. Çık şuraya. İki ağacın arasına.
Gel abi gel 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 gel. Gel abi.
Tamam yok dön.
Şu bu tarafa değil mi?
Biz bu tarafa döneceğiz abi.
Aşağı dönmeyecek miyiz?
Ha. Biz buraya gireceğiz abi. Biz bu tarafa gideceğiz.
Yok oraya dönüş yok. Buradanmış, buradan, buradan.
Oradan mı? Buradanmış ha, pardon. Bu tarafa gidecekmişiz. Biz de böyle dönelim.
Tabii lan.
Gel abi gel gel gel. Arkam boş.
Gel.
Arkam boş abi gel.
Gel gel dümdüz gel şöyle.
Gel gel gel. Gel abi gel. Gel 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 gel. Az daha. Tamam.
Vallahi bunun sahibi geldi ya.
Vallahi.
O ne lan?
Ortalığı elli altı ettik.